Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Karşınızda A Y T kitabının türev bölümünün on yedinci testiyle bulunmaktayım. Hemen başlıyorum. Aşağıdaki dik koordinat düzleminde ikinci dereceden f fonksiyonu ve bu fonksiyona sırasıyla sıfır altı ve altı altı noktalarını teğet olan D ve L doğruları verilmiştir. Ee, bir kere burada şunu görmek lazım. D ve L doğruları, burası bir parabol olduğu için simetrik doğrular. Ne demek simetrik doğrular? Şu demek. Şöyle farklı bir renk kullanalım. Hepsinden farklı bir renk. Tepe noktasından geçen doğruya göre, dikey doğruya göre parabol simetrik olduğu için ben buraya teğet çizersem teğetler de simetrik olacak. Yani bu arkadaşın eğimiyle bu arkadaşın eğimi birbirlerinin eksilisi olacak, onu söyleyeyim. Ayrıca bunlar yani neden simetrik? Çünkü şu iki uzaklık birbirine eşit oluyor. Çünkü görüntüleri aynı, onu söyleyeyim. O zaman ben bu iki uzaklığın birbirine eşit olduğunu biliyorsam tam buranın üç noktası olduğunu bilirim. Apsisi üç olan noktadır. Yani bu arkadaşın tepe noktası ee, nereden geçiyor? Ee, apsisi üç olan noktadan geçiyor ve bu arkadaşın da görüntü kümesinin en küçük elemanını soruyor. Yani tepe noktasının aslında ordinatını da soruyor bana. K'sını soruyor. Onu nasıl bulacağım? Şöyle bulacağım. Ben bunun eğimini bulabilirim. Şu doğrunun. Çünkü geçtiği iki noktayı biliyorum. altıya altı noktasını biliyorum. Bir de üçe sıfır noktasını biliyorum. O zaman doğrunun eğimi, teğetin eğimi de diyebiliriz. Y'ler farkı bölü x'ler farkı. Y'ler farkı altı eksi sıfır. X'ler farkı altı eksi üç olacak. Yani altı bölü üçten bu arkadaşın eğimi iki gelecek. Bu arkadaşın eğimi de hiç uzatmadan eksi iki gelecek diyebilirim. Şimdi bu arkadaşın eğimi iki. O zaman ben bu arkadaşın neyini yazayım? Tepe noktasına göre denklemini yazayım. Fx fonksiyonu şöyle bir fonksiyon olacak. A çarpı x eksi r'nin karesi artı k olacak. Ben bunu da biliyorum. O zaman ben bunu biliyorsam buradan eğimi bulmayı da biliyorum. Neredeki eğim? altıdaki eğim iki çıkacak. O zaman türevini alacağım. altı koyacağım ve iki gelecek. Ben bunu biliyorum. Türevini aldım. A bir K sayı onu aynen yazdım. iki başa geldi. X eksi üçün üssü bir azaldı. İçin türeviyle çarptım. bir. K'nın türevi zaten sıfır. Gerek yok. Ben altı koyunca cevap iki çıkacak. F'in türevi altı eşittir. A çarpı iki çarpı üç eşittir. iki çıkıyorsa A buradan bir bölü üç geliyor. A bir bölü üç geliyorsa şurada bir bölü üç olduğunu düşünün. altı koyunca da cevap altı çıkacak. K'yı buldum, cevap geldi diyeceğim. altı koyunca cevap altı gelecek. F altı eşittir altı. Onu da şu köşeye yazayım. F altı nedir? altı eksi üçün karesi, yani üçün karesi yani dokuz. bir bölü üç ile çarptım üç. üç artı K'nın ben altı olmasını istiyorsam K'nın da üç olması gerektiğini söylerim. Geçelim.
Reel sayılarda tanımlı bir f fonksiyonu var. X çarpı x eksi bir, x çarpı x eksi iki, x çarpı x eksi üç vesaire diye gidiyor. Buna göre f'in türevi sıfır nedir diye soruyor bana. Şimdi ben şunu çok rahat söyleyebilirim. Ee, burası x kare eksi x, yan taraf x kare eksi iki x, yan taraf x kare eksi üç x diye gidiyor. Açarsam bu parantezleri. Böyle en son ne var? X kare eksi dokuz x var. Yani fx aslında şudur. Kaç tane x kare var burada? birden dokuza kadar gittiğine göre dokuz tane x kare gelecek. Ayrıca eksi x eksi iki x eksi üç x eksi dokuz x'e kadar gidiyor. Eksi x parantezini alırsanız birden dokuza kadar olan sayıların toplamı gelir. Eksi kırk beş x gelir. Şimdi türevini alıp sıfır koyacağım. Türevini aldım. on sekiz x eksi kırk beş, sıfır koydum. Eksi kırk beş. O soruyu da geçtim. Geldim üçüncü soruma. Gerçel sayılar kümesinden bir eksi bir bir kümesine tanımlı f fonksiyonu veriliyor. F fonksiyonu örtenmiş. A ne kadar güzel. Ben buradan bu değer kümesi ya arkadaşlar. Bunun aynı zamanda görüntü kümesi olduğunu biliyorum. Yani aslında görüntü kümesinde bulunan en büyük eleman eksi bir, en küçük eleman bir. Bunu biliyorum. Bu ne demek? Maksimum değer. Yani şöyle söyleyelim. Mutlak maksimum noktasının ordinatı bu. Mutlak minimum noktasının ordinatı bu. Bunu biliyorum. O zaman ben mutlak maksimum, mutlak minimum noktalarını bulayım. Nasıl bulacağım? Türevini alacağım. F'in türevi x nedir? F'in türevi x arkadaşlar. Üst tarafın türevi a çarpı alt tarafı aynen yazdım. X üzeri dört artı kırk sekiz. Eksi alt tarafın türevi dört x küp çarpı üst tarafı aynen yazdım. Böyle alt tarafın karesi geldi. Ben bu arkadaşın işaret değiştirdiği noktaları istiyorum. Aslında payı sıfır yapan değeri istiyorum. Paydanın sıfır olmasının mümkünatı yok. O zaman ben burayı nasıl yazayım? Bir düzenleyip öyle yazayım. Ondan sonra devam ederim hayatıma. A çarpı x üzeri dört. Buradan geldi. Buradan da dört a çarpı x üzeri dört geldi. Yani a'yı aynen yazayım aslında. X üzeri dört eksi dört x üzeri dörtten eksi üç x küp geldi. A parantezinde düşünüyorum. Buradan kırk sekiz a, a'yı salla. Artı kırk sekiz geldi mi? Geldi. dört dedim. Buraya üç yazdım. Soruyu az daha yanlış çözeceydim. Şöyle bir düzenleme yaptım ben. Yukarıyı sıfır yapan iki değer var. Birinci değer iki, ikinci değer eksi iki. O zaman birinde pozitif, nasıl söyleyelim? Birinde mutlak maksimum, birinde mutlak minimum çıkacak. Aslında f'in türevinin işaret tablosunu yapmak lazım. Eksi iki, iki bunun kökleri. Şimdi benim Ee, artı eksi artı yazmam lazım. Aslında buradaki A'nın negatif olma ihtimali de var da A kaç olabilir gibi soruyorum diye de düşünülebilir. A'yı pozitif olduğunu ben şıklardan görüyorum. O zaman baş katsayı aslında burada alt tarafın baş katsayısının önemi yok. Çünkü alt taraf kesin pozitif geliyor. Üst tarafta baş katsayının eksi üç A'dan negatif olduğunu biliyorum. O zaman eksi ile başlayacağım. Artı ile devam edeceğim. Eksi ile bitireceğim diye biliyorum. F fonksiyonu da şöyle bir şey olacak. Azalacak, artacak, azalacak. Şurası mutlak maksimum, burası mutlak minimum noktası olacak mı? Olacak. O zaman ikiyi yerine koyduğum zaman cevabın bir geliyor olması lazım arkadaşlar. E, çünkü mutlak maksimum değeri birmiş. Yani f ikinin bir olması lazım. f iki nedir? iki a bölü iki üzeri dörtten on altı artı kırk sekizden altmış dört. Bunun bir gelmesi lazım. A otuz iki çıkıyormuş dedim. Geldim dördüncü soruma. A ile B şehirleri arası iki yüz kilometredir. A'dan hareket eden bir araba yüz elli dakika sonra B'ye varıyor. Yolculuğun herhangi bir anda bu arabanın hız göstergesi böyle olduğuna göre bunlardan hangileri hız göstergesinde kesinlikle gözlemlenir diye soruyor. Güzel bir yorum sorusuyla karşınızdayım şu anda. Şimdi ben iki yüz kilometre gideceğim ve yüz elli dakikada varacağım. O zaman ortalama hızımı bulabilirim. Ortalama hız. O bir ortalama hız aslında bir, nasıl söyleyelim, rol teoremi sorusu gibi bir şey oldu bu. E, ama mantıken, mantık yoluyla çıkarılabileceği için müfredat dışı sayılamaz. Şimdi iki e, buçuk saat olduğunu görmek lazım. yüz elli dakika demek yüz elli bölü altmış saat, yani iki buçuk saat, onu görmek lazım. iki yüz bölü iki buçuk saatten toplam yol bölü toplam zamandan seksen kilometre bölü saat ortalama hızım var. Yani benim ortalama hızım, ee, bunun üstüne çıkacağım, altına ineceğim ama ortalama hızım seksende olacak. Ve ben kırkı gördüğümü söylüyorum. kırkı görüyorsam ortalama hızın seksen olabilmesi için seksenin birazcık üzerine de çıkıyor olması lazım. Belki bayağı da üzerine çıkıyor. Belki iki yüzde de gidiyorum bazı zamanlar. Ama sekseni geçtiğim kesin. Çünkü kırkı bir yerde gördüysem, hep seksenle gitmiyorsam, kırkı bir yerde gördüysem bir yerde de sekseni geçmeliyim ki ortalama hız yine seksene denk gelsin. O zaman ben sekseni geçtiğimi biliyorum. Ne kadar geçtiğime dair hiçbir fikrim yok. O yüzden bir de süreklilik arz edecek. Bir anda seksene varamayacağım. Gündelik hayattan bahsediyoruz. O yüzden kırktan başladıysam, sekseni geçtiysem yetmişi sekseni kesin görürüm ama sekseni ne kadar geçtiğimi söyleyemediğim için doksan kesinlikle gözlemlenebilir bir şey değil. O yüzden bir iki kesin, üç değil arkadaşlar dedim. Geldim sıradaki soruma. A B aralığı üzerinde tanımlanmış bir f fonksiyonu grafiği burada verilmiştir. Bu f fonksiyonu için üç tane fonksiyon tanımlanıyor. Bu fonksiyonların grafikleri Sıra göstermeksizin bu biçimde olduğuna göre hangisi hangisidir diye soruyorum. Yani gx hangisidir, ee, işte hx hangisidir, kx hangisidir diye soruyorum. Böyle sorularda arkadaşlar yapmanız gereken şey e, x'in yani absislerin, fx'in yani ordinatların, f türev x, f türev x'in yani artanlığın azalanlığın işaretine bakmak lazım. X'in işareti nedir? Fx'in işareti nedir? F türev x'in işareti nedir? Ona bakacağım şimdi. Bir kere absisler tamamıyla negatif. Onu söyleyebilirim. Ordinatlar da tamamıyla negatif. Onu da söyleyebilirim. Çünkü üçüncü bölgede absisler, ordinatlar negatif olacak. F türev x ise pozitif çünkü artan fonksiyonların türevlerinin pozitif olduğunu biliyorum o aralıkta. Ben bu üç işarete bakarak bunları bulabilir miyim? Onunla başlayalım. Bir kere gx için şunu söyleyeceğim. X çarpı fx ise gx'in x çarpı fx'ten daima pozitif geleceğini söyleyebilirim. Yani gx x eksenin üstünde kalacak. X eksenin üstünde kalan tek şey bu olduğu için ben g'nin bu olduğunu söyledim. Ortada g var. A'yı, B'yi, E'yi eledim. Eksi f kare x var. F'in karesini aldım, kesin pozitif. Eksiyle çarptım, kesin negatif, x de geldi zaten. bir bölü f, bir pozitif, negatife böldüm, negatif. Hangisinin olduğunu bilmiyorum. Onu da artanlıktan azalanlıktan çıkartacağım. Nasıl yapacağım? Türevlerini alacağım. H türev x. Bu pozitif çıkarsa hx artan olacak. Zaten biri artan biri azalan. Bu azalan bu artan dikkatinizi çekiyorsa. H türev x'in ne olduğunu bulursam g'si kolay gelecek. H türev x nedir arkadaşlar? Eksi'yi aynen yazdım, o katsayıyı. Buradaki f karedeki fx'in karesi gibi düşünürsek ilk önce karenin türevi geliyor. iki başa geliyor. Üst biraz alıyor fx. Sonra f'in karesi olduğu için iç tarafta f var. F'in türeviyle çarpmam lazım diyorum. O zaman bu arkadaş negatif, bu arkadaş pozitif, bu arkadaş negatif, bu arkadaş pozitif. iki negatif, iki pozitifi çarparsam bunun pozitif olduğunu görürüm. Bu pozitifse h türevi x pozitifse hx artandır. O zaman bu h'tır. Bu da k kalıyor buraya da. O zaman k, g ve h geliyor. Geçtim sıradaki soruma. Gerçel sayılarda tanımlı f fonksiyonu bu biçimdedir. F fonksiyon, bu fonksiyon üzerindeki A B noktasından çizilen teğet doğrusunun eğimi fonksiyonun sıfır dört aralığındaki ortalama değişim hızına eşitse A artı B kaçtır diye soruyorum. Şimdi arkadaşlar bir kere ortalama değişim hızı nasıl bulunuyor? Bu aralıkta. Ortalama değişim hızı ort D hız eşittir F dört eksi f sıfır bölü dört eksi sıfır şeklinde bulunuyor. Formülümüz bu. dördün görüntüsü eksi sıfırın görüntüsü bölü dört eksi sıfır. F dört nedir? on altı eksi dört koydum yirmi dört artı sekizdir. F sıfır nedir? Direkt sıfır koydum sekizdir. Bunu dörde böleceğim. sekizlerin gittiğini gördüm. on altı eksi yirmi dört eksi sekiz dörde böldüm eksi iki. Peki bu arkadaşım ben eğiminin bir noktadaki A'ya B noktasındaki teğetin eğiminin e, eksi iki olduğunu biliyorum artık. O zaman türevini alacağım. A'yı yerine koyacağım. Cevap eksi iki gelecek. Çünkü A'daki teğetin eğimi eksi iki. Türevini aldım. X karenin türevi, eksi altı x'in türevi, sekizin türevi zaten sıfır. A'yı yerine koydum. iki a eksi altı. Eksi ikiye eşitledim. iki a dört. A iki geldi. Demek ki A'ya B noktasının A'sı iki. Peki B'si ne? Onu da ben şöyle biliyorum. A'ya B bunun üzerindeyse bu denklemi sağlar. Yani F A eşittir B çıkmalı. A'nın yerine de artık iki koyabilirim. A'nın yerine iki koyarsanız ikinin karesi eksi altı çarpı iki artı sekizden cevap sıfır gelir. Bu da B'dir. A iki, B sıfır. A ne kadar güzel. Çok güzel patlak soru yazmışız. Bir yerlerde yanlış yapıyor muyum diye çok hızlı kontrol edeceğim arkadaşlar. on altı eksi yirmi dört eksi sekiz bölü ikiden eksi iki geliyor gerçekten. Vallahi geliyor. Eksi iki eğim olabilmesi için türevini aldım. Ortalama değişim hızı. Vallahi her şey doğru. Cevap A artı B iki geliyor arkadaşlar. Belki de bu birler yalandır. Cevap A'dır. Büyük ihtimalle cevap A'dır. Patlamayalım. Orada on iki, on üç, on dört, on beş, on altı değil de iki, üç, dört, beş, altı vardır diye düşündüm. Geldim bir fiziksel değişim hızı sorusuna. Aşağıdaki şekilde gösterilen dik koni şeklindeki su deposunun üstündeki musluktan saniyede bir litre su akmaktadır. Bunun ne demek olduğunu az sonra söyleyeceğim. Su deposunun yüksekliği altı metre, taban yarıçapı ise iki metredirden. Ben şunu çıkartıyorum. Ee, şurası R ise burası üç R'dir. Üçgenlerde benzerlik. ikiye altı ise R'ye üç R dedim. O zaman ben hacmin, suyun hacminin şöyle bir şey olduğunu biliyorum. Pi R kare H bölü üç. Yani pi R küp olduğunu biliyorum. Fakat fiziksel değişim hızı sorularında olayımız şu. Benim hacmim, yarıçapım, yüksekliğim, bunlar zamana bağlı değişen fonksiyonlar. O yüzden V değil de V sabit değil de T ile değişen bir fonksiyon, R sabit değil de T ile değişen bir fonksiyondur şeklinde düşünürsek çok daha rahat ederiz. Ve ben biliyorum ki musluktan saniyede bir litre su akması hacmin değişim hızının bir litre bölü saniye olduğunu gösteriyor. Hacmin değişim hızı dediğimiz şey de aha da bu. Yani bir şeyin değişim hızını buluyorsak T'ye göre türevini almış oluyoruz. Metre bölü saniyeyi istiyor benden. Metre bölü saniyeyi bulmak için de yüksekliğin metre bölü saniye cinsinden değerini istiyor. Tamam, onu söyleyebilirim bence. Bunu da bulurken e, metre cinsinden yazmak istediğim için nasıl yapacağım? bir litre demek bir desimetre küp demek. bir desimetre küp demek bir bölü bin metre küp demek. Onu bir söyleyelim. Bu arkadaş bir bölü bin metreküp. O zaman şimdi ben türev alacağım. T'ye göre türev alıyorum. Şimdi ee, bunun türevini aldım. V'nin türevi T eşittir. Pi sabit sayı üç başa geldi. Üst bir azaldı. Yetmez. İçinin türeviyle çarptım. R'nin türevi T olarak yazdım ben bunu. Buranın bir bölü bin olduğunu biliyorum. bir bölü bin çarpı çarpı neymiş? Eşittir. Pi çarpı üç çarpı R'sinin yüksekliği üç olduğu anda R'sinin bir olduğunu biliyorum. birin karesi çarpı R'nin türevi T. O zaman ben R'nin türevi T'nin R'nin türevi T'nin bir bölü üç bin pi olduğunu biliyorum. Ve ben H'ın H T'nin üç R T olduğunu biliyorum. İki tarafın da türevini alırsak H'ın türevi R'nin türevinin üç katı çıkacak. O zaman bunun üç katını işaretlersek soruyu bitirmiş olacağız dedim. Testimi bitirdim. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Hoşça kalın.